Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde örüntü konusunu işlemeye devam ediyoruz. Aşağıdaki sayı dizilerinin örüntü olup olmadıklarını yazalım. Şimdi bir şeyin örüntü olması için belli bir kurala göre gitmesi gerekiyordu. Bir eşyanın, bir nesnenin, bir rakamın belli bir kurala göre devam edip gitmesi gerekiyordu. Şimdi burada bir kural var mı? Bakalım önce çocuklar. Evet, bir, iki, bir artıyor. ikiden dörde iki artıyor. dörtten beşe bir artıyor. beşten dokuza dört artıyor. dokuzdan ona bir artıyor. Yani bir artıyor, iki artıyor, bir artıyor, dört artıyor, bir artıyor. Evet, burada bir e, örüntü söz konusu değil çocuklar. Çünkü sayılar belli bir düzene göre gitmiyor. Dolayısıyla bu bir örüntü değildir çocuklar. Evet, ikinci e, örüntümüze gelelim. iki, beş, üç artıyor. beşten sekize üç artıyor. sekizden on bire üç artıyor. on birden on dörde üç artıyor. on dörtten on yediye üç artıyor. Evet, sayılar üçer artarak gidiyor çocuklar. Burada bir örüntüden söz, örüntü söz konusu. Dolayısıyla örüntüdür. Sayılar üç artarak ilerliyor. Evet. Aşağıdaki de örüntülerin kuralını bularak örüntüleri devam ettirelim. Boşlukları dolduralım. Ee, çocuklar, buradaki sayı dizisinde e, boşluklar verilmiş. Soru işareti yerine verilmiş. Bu soru işareti yerine hangi sayılar gelmesi gerekiyor? Önce örüntümüzün kuralını bulalım. Daha sonra bu sayıların yerine gelmesi gereken sayıları yazalım. Evet, bir, üç, iki artıyor çocuklar. üç, beş, iki artıyor. beşten yediye iki artıyor. Demek ki bu örüntümüzün kuralı sayılar iki artarak ilerliyor. iki artıyor, iki artıyor, iki artıyor. Dolayısıyla yediden sonra hangi sayı gelmesi gerekir? dokuz gelmesi gerekir değil mi çocuklar? Evet, yediden sonra dokuz gelmesi gerekir. dokuz, on bir, on birden sonra iki arttığına göre on üç gelmesi gerekir. Evet, görüyorsunuz bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş şeklinde sayılar iki artarak ilerliyor. Evet, şimdi aşağıdaki örüntümüze bakalım. dört, sekiz, on iki. Evet, kaçar artıyor çocuklar sayımız? Kural ne? Evet, sayılar dört artarak ilerliyor değil mi çocuklar? O zaman e, buradaki soru işareti yerine on ikiden sonra kaç yazmamız gerekiyor? dört artıyorsa eğer on üç, on dört, on beş, on altı yazmamız gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. on altı, yirmi, yirmi dört. Buraya kaç yazmamız gerekiyor çocuklar? yirmi sekiz. Evet.
Evet. beş, on, on beş, yirmi. Burada bir kural var mı sizce? Evet, var değil mi? Sayılar beş artarak ilerliyor. Bakalım. beş, on, on beş, yirmi. Şimdi kaç gelmesi gerekiyor? Evet, yirmi beş gelmesi gerekiyor. otuz. Burada. Burada da otuz beş gelmesi gerekiyor. Kuralımızda sayılar beş artarak ilerliyor. Evet, aşağıdaki şekle geldiğimizde bu örüntünün kuralını bulalım ve buradaki soru işaretli yerlerine ne gelmesi gerekiyor? Birlikte inceleyelim. Önce örüntü neyle devam ediyor çocuklar? Nasıl başlıyor? üç küp bir daire. üç küp bir daire. Buraya ne gelmesi gerekiyor çocuklar o zaman? üç küp olduğuna göre buraya da küp gelmesi gerekiyor değil mi çocuklar? Evet, buraya da küp gelmesi gerekiyor. Peki ikinci soru işareti yerine ne gelmesi gerekiyor? Buraya. üç küp bir daire olduğuna göre örüntümüzün kuralı buraya da daire gelmesi gerekiyor. Evet, kural üç küp bir daireden oluşuyor. Bu şekilde ilerliyor örüntümüz. Evet, diğer örüntümüze geliyoruz. Bakalım burada üçgen prizma, küp, kare. Üçgen prizma, küp, kare. Kural ne? Bir üçgen prizma, bir küp ve bir kareden oluşuyor. Üçgen prizma, küp, kare. Üçgen prizma, küp, kare. O zaman buradaki soru işareti yerine ne gelmesi gerekiyor çocuklar? Üçgen prizma değil mi? Evet, üçgen prizmamızı buraya getiriyoruz. Peki, üçgen prizma, küp, daha sonra ne gelmesi gerekiyor buradaki soru işareti yerine? Sizce? Evet, kare gelmesi gerekiyor değil mi çocuklar? Karemizi de getirdik ve örüntümüzü bu şekilde gördüğünüz gibi oluşturduk. Evet, diğer örüntümüze geçiyoruz. Silindir, silindir, dikdörtgen prizma, silindir. Buraya ne gelmesi gerekiyor çocuklar sizce? <clears throat> Evet, silindir gelmesi gerekiyor değil mi çocuklar? Silindirimizi getiriyoruz buraya. Devam ediyoruz. Dikdörtgen prizma, silindir. Buraya, evet, buraya da silindir gelmesi gerekiyor değil mi? Evet, kuralımız ne? İki silindir bir dikdörtgen prizmadan oluşuyor ve örüntümüzü de tamamlıyoruz.
Peki çocuklar, e, şimdi şu şekillere bakalım. Burada bir örüntü söz konusu. Fakat bu örüntü hangisiyle devam etmesi gerekiyor? Burada noktalı yere hangisi gelmesi gerekiyor? Önce örüntüyü inceleyelim. Kuralımızı belirleyelim. Küp, bir küp, iki dikdörtgen prizma. Bir küp, iki dikdörtgen prizma olması gerekiyor. Burada ne var? Boşluk var. Dolayısıyla buraya ne gelmesi gerekiyor çocuklar? Dikdörtgen prizma gelmesi gerekiyor. Peki diğer örüntülere bakalım. Konserve kutusu, tuğla, çadır. Konserve kutusu, tuğla. Buraya ne gelmesi gerekiyor? Evet, tabii ki çadır gelmesi gerekiyor değil mi çocuklar? Evet. Bu örüntümüze bakalım. Küre, silindir, silindir. Küre, silindir. Ne gelmesi gerekiyor çocuklar? Evet, silindir gelmesi gerekiyor. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.